Herkese merhaba. Bugün Didim Efeler Mahallesi'nde 4+1 200 metrekare arsa içerisinde özel otoparklı, özel havuzlu, pergoleli, teraslı, güzel, şık bir villa gezeceğiz. Bölgenin en uygunlarından diyebilirim. 200 metrekare müstakil bir arsanız var. Bunun içerisinde de yine 4+1 bir villanız var. Fakat yan tarafınızdaki bir diğer 200 metrekarelik arsayla bitişiksiniz. Yani yan villanız sizden bağımsız ama sırt tarafınıza yapışık diyebiliriz. Fiyatımız 11 milyon 500 bin Türk lirası. Bakın kırmızı çizgiyle altını çiziyorum. Çok ciddi bir pazarlık yapılabilir. Bölgenin hem en uygunu hem de ciddi bir alıcıysanız çok ciddi bir pazarlık yapabiliriz. 200 metrekare arsa dedik. Güzel bir havuzumuz var ön alanda. Havuzun merdiveni bu alanda. Yan tarafta bir kabinleme yapılmış. Havuzumuzun motoru bu kabinin içerisinde. Ekstra şurada bir şelale bırakılmış. Bu da yine yaz aylarında yüzerken oradan da su akacak. Güzel bir görüntü olacak. Dış cephede birinci kat ve ikinci katta bazı kısımlarda patlatma taş yapılmış. Görsel olarak gayet güzel. Otomatik panjurlu 4+1. Fiyatımız 11 milyon 500 bin TL. Ciddi bir alıcıysanız ciddi bir pazarlığımız olacaktır. Şöyle bir dön. Bakın otopark kapınız bu alanda demir doğrama. İçerisinden yaya giriş kapısı da mevcut. İsterseniz üstünü bir pergole ile veya bir bodrum tente ile kapatabilirsiniz. Buradaki ağaç çok güzel görünüyor. Hem yağmurdan hem rüzgardan aracınızı koruyabilirsiniz. Dolu da bunun içine dahil. Ekstra olarak yurt dışında veya şehir dışında yaşıyorsanız aracınızı buraya bırakıp kilitleyip de gidebilirsiniz. Güvenlik kameralarınız yok, siz taktırabilirsiniz. 4+1 dedim, arka tarafa doğru güzel bir bahçe alanınız dönüyor. Bu bölgede, bu villanın Efeler Mahallesi'nde bu villanın emsalleri ortalama 12,5 milyonun üstünde. Biz 1 milyon altına sunuyoruz. Ekstra olarak ciddi bir alıcıysanız çok ciddi bir pazarlık yapacağız. Çok ciddi bir pazarlık olacaktır. Arka bahçe alanınız bu şekilde. Bahçe duvarı üstü çim çitle 50 santim böyle 55 santim civarında yükseltilmiş. Bahçe duvar üstü aydınlatmalarınız mevcut. Bakın bu bahçe alanı tamamen çim alana boğulmamış. İsterseniz burayı ya ben eskiden böyle ekerdim domates, biber olsun diyorsanız böyle ekebilirsiniz. Tercih sizin. İsterseniz burayı çim de yaptırabilirsiniz. Gayet iyi. 11 milyon 500 bin TL otomatik panjurlu. Bugün Kasım'ın 25'i, dışarısı da 9 derece. Gerçekten soğuk. O yüzden yavaş yavaş içeriye geçeceğiz. Patlatma taşları da çok güzel görünüyor. Hemen çelik kapıdan girelim. Gel böyle. Bakın girdiğimiz andan itibaren salon alanına açılan bir kapı. Gayet güzel, geniş bir salon bizi karşılıyor. Ada mutfağımız var. Böyle minyatür bir ada diyebilirim. Diğer ada mutfaklara göre bir tık daha küçük. Burada güzel bir TV üniteniz var. Tüm panjurlarımızın hepsi otomatik, yukarıda göstereceğim. Bakın arka tarafa ahşap söve geçilmiş. Çok da güzel gözüküyor. Salon bayağı büyük değil mi? Salon kullanışlı. Hani L koltuk, üçlü koltuk, ikili berjel, istediğiniz her şeyi buraya atabilirsiniz. Yukarıdaki aydınlatmaların hepsi de beyaz olması ayrı bir güzel. Artık bir yerden sonra da bu gün ışığı da bayabiliyor. Beyaz da hoş bir görüntü veriyor. Duvarlar da beyaz. Kat kalorifer altyapı tesisatlarımız mevcut. Doğalgaz geldiğinde yarın bir gün bağlatabilirsiniz. Diğer türlü ısı pompasıyla peteklerinizi bağlatarak çalıştırabilirsiniz. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Efeler Mahallesi'nin merkezi konumundayız. Neredeyiz?
Adnan Menderes Bulvarı'na ortalama 400 metre uzaklıktayız. 400 metre içerideyiz Efeler Mahallesi'nde. Bildiğiniz üzere Efeler Mahallesi buradan arkaya 2 kilometre kadar gidiyor. Bunun sonunda deniz de var. Yani buradan denize de 2 kilometre uzaklıktayız. Öyle düşünebilirsiniz. 2 kilometre, 1,5 civarı. Merkeze yakınız. Efeler Sağlık Ocağı bize buradan ortalama 650-700 metre uzaklıkta. Hemen Efeler Sağlık Ocağı'nın yanında semt pazarımız var. Oraya da yine 600 metre uzaklıktasınız. Onun yanında eczaneler, marketler, büyük süpermarketler, tekel marketler, aklınıza gelebilecek her şey orada izalı bir şekilde duruyor. Düşünün, bir villa alıyorsunuz, pazar ihtiyacınızı yapacaksınız. Hemen 500 metre ilerinizde. Market ihtiyacınız 500 metre ilerinizde. Sağlık ihtiyacınız hemen ilerinizde. Bu da çok güzel, önemli bir detay. L şeklinde bir mutfağımız var. Buzdolabımızın yeri hazır. Bir evyemiz, bulaşık makinamız, ankastre setimizin yeri de hazır. Siyah, beyaz, standart mutfak dolapları geçilmiş. Ada mutfağımız güzel. Ekstra göz hanımlar için ideal. Buralara bistrolar atabilirsiniz. Kahvaltılarınızı sabahları aparatif bir şekilde burada yiyebilirsiniz. Ekstra olarak gelir misin bir? Bak mesela buraya büyük bir 6 kişilik yemek masası atılabilir değil mi? Gayet güzel olur. Üçlü koltuk veya L koltuk, ikili berjer, ortasına güzel bir sehpa. Buradan da direkt havuz alanını görüyorsunuz. Bu panjurumuz neden kalkmadı? Bu panjurumuz arızalı. O yüzden hani müteahhitle de konuştuk, çalıştırmayın dedi. Tamiri yakın zamanda yapılacak. Bir iki güne halledilmiş olur. Yine bu tür villaların gece çekimlerini de ekstra olarak not ediyoruz. Yapacağız. Onları da size izlettireceğiz. Geceleri de çok güzel gözüküyor. Burada bir misafir lavabomuz. Merdiven altı hiç yoktan iyidir. Olması gereken bir şey. Her misafir yukarıya lavaboya gidemez. Belki yaşlıdır. Belki merdiven çıkmak istemiyordur. Veya da çocuktur. Üst kattayız. Birinci katta 3 tane yatak odamız, bir banyo lavabomuz var. Bir havalandırma penceremiz var. Hemen bu odadan başlayalım. 12 metrekare büyüklüğünde güzel büyük bir odanız var. Büyük diyorum ama bu villanın en küçük odalarından bir tanesi. Yukarıdaki aydınlatmalarımız beyaz, yerler laminat zemin. Yine süpürgeliklerimiz antrasit gri ve kapıyla beraber, kapı pervazlarıyla beraber antrasit gri geçişi tamamlıyor birbirini. Gayet güzel olmuş. Penceremiz de var. Bir şey anlatmama gerek yok. Zaten hanımlar videoyu izlerken direkt kafasında eşyaları diziyor. Burada bir banyo lavabomuz var. Bu da gayet büyük. Klozeti kapatalım. Visan marka gömme rezervuarlar. Duşakabinin içi bayağı geniş. Yağmur başlığımız, normal duş başlığımız hepsi yerli yerinde. Ekstra gördüğünüz kusurlar, ufak kusurlar size tertemiz yapılıp teslim edilecek. Bunun altını çizelim. Diğer odadan biraz daha büyük bir odamız. Belki 1 metrekare, belki 2 metrekare bir tık daha büyük bir oda. Yine cam yerler aynı yerde. Priz sayısı oldukça iyi. 3-4 tane prizimiz var. Yukarıdaki aydınlatmalar beyaz. Fiyat olarak da iyi. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bir terasınız var. Dev gibi diyebilirim. Yine diğer odanın bir tık benzeri.
Bu da gayet güzel. Aydınlatmalarımız da iyi. İki odadan bu arada bakın bahsetmedim, kusura bakmayın. Bu iki oda balkona çıkabiliyor. Bu balkona böyle gel. Bakın geniş bir balkon. Ön bahçe alanına bakıyorsunuz. Havuzu gel böyle çık. Patlatma taşları da gayet güzel duruyor. Yerlerde 60'a 120 seramik, oldukça şık. Yani manzaranız güzel. Yeşil alanını etrafımızdakiler arsa. Bu arada şöyle tam tur dön. Az önce aşağıda anlattım ya, 200 metrekare yapışık iki arsa. Hani totali 400'e geliyor ama bağımsız arsalar. Yan tarafı böyle boş sizin villanızın, ona biri geliyor. Tabi bunu artık yapılmış inşaat derdiniz yok, sıkıntınız yok. Bu da önemli bir detay. Ama şundan iyidir mesela. Atıyorum hani 500 metrekare üzerine iki villa yapıyorlar. 1 bölü 2, 1 bölü 1. Yani arsanın asıl sahibi değil, bir 500 metrekarelik arsanın ortağısınız. Bunda tamamen arsa da sizin, villa da sizin. Yarın bir gün yıkmak mı istediniz? Kimse izin almadan tık tık yıkıp devam edebilirsiniz. Haksız mıyım?
Tabii ki.
En üst kattayız. Triplex büyük, güzel bir villa. Hava gerçekten soğuk. Burada bir banyo lavabomuz var. O banyo lavabomuz da ebeveyn banyo lavabosu gibi düşünebilirsiniz. Geceleri bu kata kimse çıkmayacaktır. O yüzden sadece bu oda kullanacak. Bakın büyük geniş bir oda. Asıl en önemli olayı biraz sonra anlatacağım size. Bakın buraya ebeveyn odası yapabilirsiniz. Neden? Şimdi diyeceksiniz ki terasa buradan mı çıkış var sadece? Hayır, ekstra olarak terasa antre alanından da çıkış var. Burası bir ebeveyn odası olduğu takdirde geceleri yan tarafta banyonuzu alabilirsiniz. Birer ebeveyn banyolu oda gibi olmuş olacaktır. Terastan, antre alanından terasa çıkış olması bunu daha avantajlı sağlıyor size. Son olarak bakın büyük bir teras alanındayız. Şimdi kat kalorifer altyapı tesisatlarımızı eğer kurarsanız ısı pompasının çıkış yeri burası. Buraya koyacaksınız. Bir tane çeşme bırakılmış, gider buraya akıyor. Gider buraya akıyor. Üstümüz pergolesi yapılmış. Bu da önemli bir detay. Bugün bunun maliyeti nereden baksanız 150 milyardır tahminimce. Yan taraflarına daha fazla diyor. Yan tarafları cam mekan çevirebilirsiniz. Şöyle bir Efeler Mahallesi'nin arkasını gösterir misin? Bakın arka taraflara doğru 30-35 milyonluk villalarımız var. 40 milyona yakın villalar var. Fiyatlar bir hayli yüksek. Hal böyleyken siz bence bu villayı kaçırmayın derim. Eğer bütçeniz bu bantlardaysa, ya atıyorum mesela 10 milyon bütçeniz var, beni arayın. Bu villa için arayın. Oturup konuşabiliriz. Uzak mesafeler değil, uzak rakamlar değil birbirine. Bunu da artık size güzel bir ipucu vermiş olsun. Evet, terasımız da güzel. Havadar, dışarısı çok soğuk. Fazla uzatmayacağım. Bence buraya gelin görün alın derim. Eğer yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram hesabımız Yamaç Gayrimenkul'den de takip etmeyi unutmayın. Bu tür yerleri ilk başta orada yayınlıyoruz. Orada mutlaka takip edin bizi Yamaç Gayrimenkul'den. Onun dışında yorumlarda lütfen görüşlerinizi belirtin. Eksik bir yanımız varsa kendimizi toparlayalım ve villa hakkında da görüşlerinizi bilmek istiyoruz. Tekrardan bir sonraki turda görüşmek üzere.